Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Bugün sizlere çok güzel, çok tatlı bir ordu göstereceğim. Göstereceğim bu ordu bir e-sporcu turnuvasında kullanılmıştı. Evet, ordumuz bu. Şaka yapmıyorum dostlarım, gerçekten ordu bu. Direkt süper barbarlı tek tür bir saldırı. Süper barbarlı büyümüzde iskelet büyülü. Bu nasıl kombinasyonlayabiliriz ki? Subalot, Subal yok, Subaru.
Subaru, Subaru.
Neyse işte süper barbar iskelet büyülü bir ordu. Hatta o spor turnuvasının bir kesitini de koyayım arkadaşlar, görün. Hani bayağı da iş yaptığını görüyorsunuz. Şimdi biz de saldırı yapacağız. Bu arada bu bir meta ordu değil. Bunu başta söyleyeyim. Kesinlikle eğlence odaklı troll bir ordudur ama bayağı iş yapıyor. Şimdi eşleşme bul diyeceğim. Bir de dünleyin 80 milyon ganimeti harcadım arkadaşlar. Evet, abartmıyorum. <laughs> 80 milyon ganimeti harcadım ve video dışında. Bu videoya bir teselli like istiyorum. Bir 10.000 like atarsanız çok mutlu edersiniz. Bir de abone olmadan izleyenler. Evet, telefonun başındaki sen. Abone olmadan izliyorsun. Evet, bekliyorum abone olmanı. Hissediyorum buradan çünkü. Şaka şaka, analizlerden görüyorum. Neyse, burada güzel bir ordumuz var. Buna saldıralım. Abone olduğun için de teşekkürler. Hadi bakalım. Şimdi biraz köyü inceledim. Direkt ne yapacaksınız biliyor musunuz? Buradaki iskeletlerle oyalayacaksınız. Hatta bu orduya ekstra duvar yıkıcı eklerseniz çok daha iş yapacaktır. Hatta ekleyeceğim birazdan. Burada amacımız özellikle bu gibi X'ayı, kaya saçar, çoklu hasar veren kartal topudur, ne bileyim bu gibi savunmaları oyalayıp direkt barbarlarla indirmek. Bu arada bu orduda, bu düzende daha doğrusu niye böyle? Niye böyle burası? <laughs> Niye burası böyle? Şurayı güzel bir şekilde bir temizleyelim. Süper. Şuradan bir iki tane daha bırak. Tamamdır. Oradaki monolit GG. Şimdi şuradan aşağıdan yardırmaya başlayalım agalar. Şöyle 1, 2, 3. Şuradan kral, tokmak, tomruk atar doğrusu, tokmak ne lan? Şöyle şuralara barbarları serpiyorum. Kraliçe, koruyucu, şampiyonu sağdan bırakacaksınız arkadaşlar. Şuraya bir tane daha gönder ve buraya bir tane daha gönder ve buraya bir tane daha gönder. Böyle barbarları serpin arkadaşlar. Barbarları serpin. Şöyle 1, 2, 1, 2. Gayet güzel. Şu noktayı bir tane daha zehir atacağım ve bu noktayı bir tane zehir mi? <laughs> İskelet büyüsü atacağım arkadaşlar. İçeriye doğru ilerlesinler bakalım. Bak, duvar yıkıcımız olsaydı çok daha güzel bir yüzde elde edebilirdik. Şu noktaya bir tane iskelet atacağım ve şu noktaya bir iskelet atacağım. Gayet güzel. Şöyle barbarcıkları serpelim. Birazcık daha belediyeye doğru yaklaştığımız zaman arkadaşlar büyük koruyucunun özelliğini kullanacağım. Şu noktayı bir, bu noktaya bir tane daha gönder iskelet. Gayet güzel, koruyucunun özelliğini yapıştırıyorum. Hazır tekliği de kraliçe tutmuşken güzel oldu. Şuradan rakibin barbarını da aldık. Şöyle birkaç tane daha barbar yollayacağım. Hadi bakalım, belediye alır mıyız? Çok merak ediyorum. Bir tane daha iskelet yolla şu noktaya ve bir tane de şu noktaya yollayacağım. Gayet güzel, birazcık daha barbar atalım. Şampiyon özelliğini kendisi otomatik kullansın. Zaten tek vuruşta oraları alacaktır. Gayet güzel, rakibin şampiyonu da indirmiş bulunmaktayız. 3 geliyor mu acaba? Acaba 3 geliyor mu? Vallahi gelirse çok güzel olur ya. Bu arada yapmış olduğum saldırılarda güzel üçlükler de geliyordu arkadaşlar.
Hadi bakayım, kraliçenin gayet güzel yeteneği duruyor, canı duruyor. Barbarlar tekliği alırsa neden olmasın? Barbarlar tekliği alırsa neden olmasın? Hadi. Vallahi galiba bir dakika sürem var. Ve etrafta da pek bir şey kalmadı. Temizlik için kraliçe. 3 yıldız. <laughs> Ay, böyle bir ordu mu olur ya? Ve turnuvadaki saldıran kişiler e-sporcular olduğu için onlar bu orduyu arkadaşlar mutlaka önceden bir saldırıp elleri iyice alıştıktan sonra yapıyorlar. Ve onlar tabii arkadaşlar bu işi artık derler ya, ruhlarını koymuşlar. Daha iyi saldırıyorlar. Biz de elimizden gelenin en iyisini yaptık. Ben bir e-sporcu değilim. Onu da belirteyim. Güzel saldırı ya. Gördüğünüz üzere gayet güzel iş yapıyor. 10 numara 5 yıldız. Kraliçenin özelliğini de yapıştır buradan. 10 numara 5 yıldız. Belediye geldiği zaman normal şartlarda birazcık daha tomruk atarımı iyi kullanabilirdim. Duvarlarda çok oyalandım. Duvar yıkıcı almadığım için şu noktada yıkıldı. Tomruk atarı birazcık daha içeri alıp belediye tomruk atarla hasar verdikten sonra direkt çıkan askerlerle belediyeye gidiyorlar ya. O zaman koruyucunun özelliğini yapıştırıyorsunuz. Bitti, knockout. Ne belediyenin zehrinden etkileniyorlar ne etraftaki şeylerden etkileniyorlar. 10 numara 5 yıldız iş yapıyor. Şöyle birkaç tane duvar yıkıcı alacağım yanıma. Böyle 8 tane 6 tane yeterli. Şöyle biraz sileyim. Agalar ben bu köyü de almazsam olmaz. Evet olmaz. Ben ona da alacağım aga. Direkt ganimetini alalım. 1.2 milyon kolay kolay çıkan bir ganimet değildir. Direkt bunu yardırmak istiyorum. Şimdi bu köyü çok rahat düşlerim ben. Gerçekten inanılmaz rahat düşlerim. Şimdiden açılacak yollarımın şöyle bir haritasını çizelim. Aga şöyle bir tane daha gönder, bir tane daha gönder. Okey. Şimdi 1, 2, 3, 4. Tamam biraz fazla attım biliyorum ama yapacak bir şey yok. Şöyle barbarları yapıyorum. Kral, kraliçe, tomruk atar, şampiyon, tamamdır. Böyle 1, 2, 3, 4 serpiyorum bakın. Barbarları serpiyorum. Bir duvar yıkıcı daha göndereceğim. Ardından biraz daha uzaklaştıktan sonra bir duvar yıkıcı daha göndereceğim. Bir tur daha arkadaşlar böyle iskelet yollamak istiyorum. Şampiyonu sağ taraftan göndereceğim. Hero'larla birlikte göndermiyoruz. Bilginiz olsun. Ordunun mantığı bu. Şöyle 1, 2. Şöyle içeride bir yol açılmış. Şuraya birkaç tane daha barbar atacağım. Etrafı temizleyelim. Şu noktaya bir. Bu noktaya bir. Koruyucunun özelliğini yapıştıracağım bu noktada. Neden mi diyeceksiniz? Bir nebze olsun bir iki vuruş daha yaparsa çok daha sağlıklı olur. Direkt buradaki tomruk atarım. İyi mi yaptım kötü mü yaptım erken basarak inanın bilmiyorum. Şu noktaya bir tane, şu noktaya bir tane daha göndereceğim. Gayet güzel. Şöyle birkaç tane daha serpmek istiyorum. Gayet iyi ilerliyoruz. Belediyeyi de aldık bu arada. 10 numara 5 yıldız. Sağ taraftan bir tane daha göndereceğim. Şöyle 1, 2, 3, 4. Gayet güzel. 1, 2, 3, 4. 12 tane daha var elimde. Bu arada iskeletler hala çıkmaya devam ediyor. Tertemiz 3 yıldız almış olduk bu arada. Şöyle bir sağdan soldan bir şey var mı? Hiçbir şeye gerek kalmadı. Hatta barbarların fazlası bile elimde kaldı. Ben öylesine serpiyorum. Gönder gitsin aga bunları da. Kral kraliçe, şampiyon kraliçe özelliğinde bastım. Tertemiz 3 yıldız attık. 1,5 dakika süren var daha. 1,5 dakika süren var. Ordu mükemmel ya. Gerçekten abartmıyorum, ordu mükemmel. Hem ganimet kasın hem kupa çıkın. Daha ne yapın bilmiyorum. Keşke bir de meta olaydı da mükemmel olurdu. Gençler burada max bir köyü var. Direkt buna saldırmayı düşünüyorum ama.
Tek tek alabilirim. <laughs> Şimdi bir dakika. Nasıl saldırı yapabilirim? Şimdi 10 tane aldım yanıma. Bir buraya, bir şu noktaya, bir şu noktaya. Şimdiden duvarlarımı açmayı düşünüyorum. Gayet güzel. Şimdi nasıl yapabilirim? 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 ve tamamdır. Şimdi bir noktaya, bu noktaya ve bu noktaya gönderdikten sonra şöyle kral, kraliçe, koruyucuyu yollayıp şöyle birkaç tane sağ sol temizleyeceğim. Bir tane şu noktaya yollayacağım ve şampiyonu bırakacağım. İki tane şu topa yollayalım aga. Gayet güzel. Şu noktaya, şu noktaya ve şu noktaya gönderelim. Bir duvar yıkıcı, bir duvar yıkıcı ve bir duvar yıkıcı daha göndereceğim. Şöyle sağlı sollu yollayalım. Bir tane şu noktaya daha yollayabilir miyim? Gayet güzel. Hayır, tekliye takılma. Hayır, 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 hayır. Tamam, özelliğini yapıştır. Yapacak bir şey yok. Tak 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 tak, geçmiş olsun. Şöyle şu noktalara 1, 2. Şöyle 1, 2, 1, 2. Lan heyecan yaptım, lanet olsun. Lanet olsun. Şuna koruyucunun özelliğini kullanmayı unuttum değil mi? Yapacak bir şey yok. Koruyucunun özelliğini yapıştır aga. Şöyle duvar yıkıcıları bir tık fazla almışım, onu fark ettim. Gerçekten onu hani yani şöyle söyleyeyim, birazcık daha az alınabilirmiş. Yapacak bir şey yok. Şöyle elimde iki tane kaldı. İkisini yolla buraya aga. Kraliçe. Ya full hesap işleyecektim. Çok heyecan yaptım ya. <laughs> Olmaz ki böyle aga. Ya üçlenebilirdi. Biliyorum üçlenebilirdi. Ama işte yapacak bir şey yok. Daha sağlıklı saldırılabilir. Bir dahakine bakın agalar. Bir dahakine daha güzel bir köye saldıracağım. Bak mesela buradaki şampiyon kilitti. Bakın şampiyon kilitli ve ben şampiyonu çok erken kaybettim. Çünkü oraya bir tane iskelet atmayı unuttum. İkincisi koruyucunun özelliğini kullanmayı unuttum. Çünkü orduya çok hakim olmanız lazım. Hakim olamazsanız böyle lak yapıştırırlar. 92'de kalırsınız. Neyse, diğer saldırıya. Gençler sırf tamam mı, güzel köylere dalabilmek için ganimet geçiyorum. Ganimet 1.1 milyonu geçtim be. Şimdi burada fullenme yolunda emin adımlarla ilerleyen bir elemanımız var. Abicim bunun belediyesi çok uzak. Ben bunu kesin tekte kalacağım. İzle. Bak o kadar köy aradım. Kesin tekte kalacağım. Şimdi şu noktayı bir duvar yıkıcı. Şu noktayı bir duvar yıkıcı. Tamam, burası açık zaten. Şu noktayı ya şuradan açar diye düşündüm de açmadı. Tamam. Şuradaki rakibin şeyini almam lazım. Aa, çoklu varmış. Geçmiş olsun. Şöyle yapacağız. 1, 2, 3. Tamam mı? Şöyle biraz barbar. Kral, tokmak, kraliçe. Şöyle birazcık barbar. Tamam mı? Bak şu noktayı 1, şu noktayı 2. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi bakalım orayı hızlı bir şekilde temizle. Gayet güzel. Şöyle bir duvar yıkıcı, bir duvar yıkıcı. Koruyucu atmayı unuttum. Şu noktayı 1, 2. Gayet güzel. Oraları bir temizlesinler bakayım. Bir duvar yıkıcı daha atacağım. Gayet güzel. Şu noktayı 1, 2. Bir şampiyonu gönder. 1, 2, 3 böyle barbarcıkları sallayalım.
Şu noktaya bir duvar yıkıcı daha göndereceğim. Güzel ilerliyoruz ya. Fena değil, fena değil. Gayet güzel ilerliyoruz. Şuradan birkaç tane daha barbar yollayacağım. 1, 2. Tokmak kadar bence gayet güzel iş yaptığını düşünüyorum arkadaşlar. Bence fena değillerdi. Şöyle 3 tane daha barbarımı yollayacağım. İçeriye doğru ilerlesinler bakayım. Koruyucunun özelliğini bastım gitti vallahi. Bak dedim ya tekte kalacağım diye. Kesin kalacağım. Oradaki duvarı yakım nerede benim? Şu an yakı var ya, mumla arıyorum, mumla. Şu an orayı bir halletseler kralın özelliğini yapıştıracağım. Tekliği alır kraliçe, özelliğini kullanmayacağım. Hadi aldı vallahi, helal olsun. Geliyor mu lan yoksa 3? Geliyor mu 3? Gelmiyor değil mi? Gelmez. Hayatta gelir mi? Şöyle abicim şu biraz erken kullandım ama ne yapayım? Ne yapayım, bir şey olmaz. Şurayı oyalayacak. Tekte kalmayalım. Tekte kalmayalım. Bari 2 yıldızın da almıştır abicim ya. 2 yıldızı alalım. Şu kraliçenin özelliğini yapıştırdım. Allah, bomba çıktı. Bir dakika gibi bir sürem var. Zor gibi ya. Zehirden etkilendi. Bir okçu var. Yoksa alırdım ya. Bir okçu vardı bak ha. Yoksa alırdım. Lan acaba yine alabilir miyim? <laughs> Merak ettim. Koruyucu var bir de. <laughs> Hadi lan alırsın. 54-55 saniye var. Güzel de hasar veriyor. Bak canını da fullledi. Hadi. Tamam, hala menzile girmedi. Süper. Menzile girmedi. Canı fullendi aga. Güzel. 2. 3. vuruşta alırsın orayı. Hadi lan 3. vuruşta alırdın, alamadı. Neyse önemli değil. 36 saniye. Hayır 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 hayır. Oraya al. Güzel. 30 saniyemiz var. Ya iskeletler çıkma çıkma iskelet ya. Hayır be. Alıyorduk. Kapının çalacağı zaman mı Allah aşkına? 10 saniyem var, deponun canı full. Evet, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ya alıyordum be. O kadar güzel daldım ki. O kadar güzel daldım ki. 5, 4, 3, %98. Kesin can azdır diyecektim de neyse. Elimde bir iki tane barbar olsaydı bitmişti bu iş be. <laughs> Güzeldi güzel. Kapanışı da bu köyden yapmak istiyorum. Bu arada adam hard full ya, baksana. Güzel gelişiyor. Nasıl yapabiliriz? Şöyle bir monolitin olduğu yere bir tane bundan bıraksam. 1, 2, 3. Şöyle bir duvar yıkıcı, tamam mı? Şöyle 1, 2, 3. Şuradan duvar yıkıcı mı? Allah! Allah! Bu ne? Şöyle şunu göndersem kral, kraliçe, birkaç barbar, tamam mı? Bir duvar yıkıcı, bir duvar yıkıcı. Koruyucuyu yollarsam 1, 2, birkaç tane gönder. Bir duvar yıkıcı. Şampiyonu buradan yolla. Güzel, 1, 2. Bir duvar yıkıcı daha göndereceğim. Bir duvar yıkıcı daha göndereceğim. Şöyle ilerlesinler bakayım. Şöyle iskeletlere bakıyorum. Özellikleri geçtiği gibi bir tane daha yolluyorum. Güzel, birkaç tane barbar serp. Şuraları barbarları yolla, sağa sola kaymasınlar. Gayet güzel. Şuraya bir tane daha göndereceğim. Elimde barbar sayısı gayet iyi ilerliyorum. Şu noktaya bir tane daha yollayacağım. Tekli var. Tekliye takılmasınlar. Koruyucunun özelliğini yapıştırdım. Belediye... Lan belediyeden dönme. Hayır dönme belediyeden ya. Lanet gelsin, belediyenin olduğu yerden döndü. Gerçekten çıldırmalık olay. Şöyle bir tane daha gönderdim. Bir tane şuraya yolladım. Kralın özelliğini yapıştır. Belediye alacaklardı. Zehirin etkisi çoktan geçmiş olacaktı ya.
Gerçekten dalga geçiyor benimle. Kraliçe sen de dön. Aferin. Ya üçlenecek köyler son dakika üçlenmiyor. Kafayı yiyeceğim. Gerçekten kafayı yiyeceğim ya. Bakar mısın? <laughs> Bunlar da zehirden bayağı etkilendi gerçekten. GG. Neyse ben saldırırken eğlendim vallahi aga. Hiç kimse kusura bakmasın, ben saldırırken eğlendim. Güzel bir video oldu. Şu çıkış ver aga, çıkış ver, çıkış ver, çıkış ver. Tamam yeter, dozumuzu aldık bu orduyla. Ulan 92 98 son saldırıda belediye beni öptü arkadaşlar. Yani öyle söyleyeyim, bir tane de üçlüğümüz var. Şimdi lig için ordumu da bastım. Bu videoyu burada virgülledim. Daha güzel ordularla geleceğim arkadaşlar. Eğlenceli bir ordu kullanmanızı tavsiye ederim. Orduyu yani paylaşmaya gerek yok herhalde arkadaşlar. Burada video bitti. Adios amigo. Bye bye.